yedinci gebelik haftasında bebek hızla büyümeye devam eder. Başından poposuna kadar büyüklüğü yaklaşık on milimetre civarındadır. E, beyni hızla büyümektedir. Bu nedenle başı orantısal olarak gövdesine göre biraz daha büyük görünebilir. Alnı büyük görünebilir. Kulakları, gözleri oluşmaya devam eder. İç kulağı oluşmaya başlar. E, dış kulak, e, çok belirgin olarak dışarıdan ayırt edilemez. E, bebeğin cildi artık oluşmuştur saydam bir yapı olarak. E, hızla organları gelişmeye devam eder. Ee, annenin de, e, vücudundaki değişiklikler hormonların artışıyla beraber daha belirgin hale gelir. Yorgunluk hissi, daha önce bahsettiğimiz göğüslerdeki hassasiyet, büyüme, e, göğüs uçlarının büyümeye başlaması belirgin olur. Mide bulantıları varsa bunlar artabilir. Duygusallık artabilir. E, pek çok hamilelik belirtisi, e, bu haftalarda iyice kendini gösterir. E, mide bulantıları genellikle ilk üç ay boyunca devam eder. on üç on dört haftaya kadar da, e, azalmayabilir. Bazen bunlara, e, kusmalar eşlik edebilir.